YouTube kanalındasınız. K dört English ile Y D S YÖKDİL Y D T hazırlığına devam ediyoruz. doksan derste videolar derslerini izleyen, ilgilenen herkese teşekkür ediyoruz. Nasıl gidiyor? Bizim keyfimiz yerinde, üretmeye devam ediyoruz. Siz de güzel güzel izleyip öğreniyorsunuz diye düşünüyoruz. Haydi bakalım bugün hangi şehirdeyiz? Güller şehri Isparta. otuz ikinci ders otuz iki plakasıyla sevgili Ispartalılara gelsin. Bizden size kocaman sevgiler. Aşağı yorum bekliyoruz sizden de. Bütün bu kelime okuma gramer dersleri bu gördüğünüz kitaptan yapılıyor ve bu kitap hem sitemiz k dört english nokta com'da var hem de Trendyol gibi, Amazon gibi yerlerde mağazamız var. K dört English Yayıncılığın mağazasından da isterseniz inceleyebilirsiniz. Aşağıda linkler mevcut. otuz ikinci dersteyiz ve yeni bir okuma parçasıyla karşınızdayız. Artık siz de çok iyi biliyorsunuz. Parçamızın adı Breastfeeding. Haydi başlayalım. otuz ikinci dersteki okuma parçamızın adı Breastfeeding. Sizin de gördüğünüz gibi emzirme demek arkadaşlar. Sağlıkla ilgili bir parça okuyoruz. Birinci soruyla tarama işine başlıyoruz. Breast milk is expressed beneficial because dedi. Bu soru kökü bir şeyin sebebini soruyor bize. Because'dan sonra sebep gelecek. Önünde de zaten bize sonucu verdi ve sonuç pozitif olduğu için sebebin de pozitif olmasını bekliyoruz. Anne sütünün faydalı olduğu anlatılmaktadır çünkü diyor ve biz de parçada gideceğiz. Anne sütünün neden faydalı olduğunun büyük ihtimalle listelendiği bir yerler var. Orada durup bu soruyu çözeceğiz. Daha spesifik bir soru olduğunu düşünüyorum. Breastfeed kelimesi solid word'tür. Büyük ihtimalle aynı şekilde geçecek ama beneficial yerine başka bir şey diyebilir faydalı anlamına gelen. Because'u direkt vermeyebilir. Sebebi nasıl söyleyebilir tekrar? Sen bir düşünmeye başla. Ben de ikinci soruya geçeyim. İkinci soru kapalı kutu. Çünkü sorunun kökünde ne bir solid word var ne de bir keyword var. Çok genel bir şekilde we learn from the passage that diyor. Parçadan öğrenmekteyiz ki diyor. True false mantığıyla ilerleyeceğiz. Belki parçayı tamamen okuduktan sonra dönüp çözebiliriz. Duruma göre karar vereceğiz. Üçüncü sorularda artık biliyorsunuz true false statement'lar var. Yani bize verilen cümle parçaya göre doğru mu yanlış mı? Peki o cümle ne diyor bakın. The health condition of a breastfed baby. Anne sütüyle emzirilmiş olan bebeğin sağlık koşulları may be better, daha iyi olabilir diyor. Pozitif bir şey söyledi bakın. Than the one who hasn't been given such a nourishment early in life dedi. Şimdi burada X ve Y diyelim, hadi gelin. Anne sütüyle emzirilmiş, büyütülmüş, beslenmiş olan bebeğin sağlık, sağlık koşulları e, hayatının erken dönemlerinde böyle bir beslenme tarzı verilmemiş olan bir bebeğe göre çok daha iyi olabilir bilgisi. Parçaya göre doğru mu yanlış mı? Outside knowledge istemiyorum. Kendi yorumun, benim yorumum asla önemli değil. Parça ne diyor ona bakacağız.
Dördüncü soruda the underlined pronoun, zamir demekti biliyorsun. It in the second paragraph dedi. İkinci paragrafı okuduğumuzda karşımıza zaten altı çizili bir it gelecekmiş. Doğru mu? Bu it'in karşılığını bulacağız. Adana, an infant's body, yeni doğan demek infant, yeni doğan bir bebeğin vücudu mu? Bursa'da colostrum var. Bu bir kelime, Latince bir terim büyük ihtimalle. Parça bize bunu verirse anlarız ne olduğunu. Breastfeeding de zaten emzirme demekti. It'in karşılığını sen düşünmeye başla. Yine bir diğer refer sorusu, yani zamirin karşılığını bulacağız. Bu sefer de they zamirimiz var. In the last line of the text diyor. Zaten son paragrafta, hatta son satırlarda geçiyor değil mi? İşte bu they'in karşılığı ne? They bir özne zamiridir. Çoğul olan insanlara ya da nesnelere atıfta bulunuyor. Adana'da women, kadınlar dedi. Bursa financial investments, yani finansal yatırımlar. Ceyhan'da da costs of raising a child, bir çocuğu yetiştirmenin maliyetleri. Bakın hepsi zaten çoğul gelmiş gördüğünüz gibi. Doğal olarak öyle olması gerekiyordu. Paraya mı atıfta bulunacağız? Maliyetler veya yatırımlar mı diyeceğiz yoksa kadınlardan bahsedeceğiz? Sorularımız böyleydi. Haydi şimdi parçayı okumaya geçelim. Birinci soru için okumayı başlatıyoruz. Soruyu hatırlatıyorum size. Anne sütünün faydalı olduğu anlatılmaktadır. Peki niye? Neden faydalı olduğu anlatılıyor? Breast milk is beneficial because'unu bulmaya çalışıyoruz. Sebep ve sonuç ilişkisi olduğunu zaten söylemiştim. Hemen ilk iki satır zaten bir paragraf değil ama bir giriş yapıyor değil mi? Major Health Organizations cümlemizin öznesi geldi. Büyük sağlık organizasyonları recommend, tavsiye etmektedirler breastfeeding'i, yani anne sütünü ve emzirmeyi tavsiye etmektedirler. Peki niye? Thanks to, den dolayı, nın yüzünden ve sayesinde demekti. Nesinden dolayı tavsiye ediyorlar? Many benefits it offers. Sunduğu, onun dediği şey de zaten bakın buradaki it de breastfeeding'e gidiyor değil mi? Emzirmenin sunduğu birçok faydadan dolayı. Peki kime sunduğu faydadan dolayı? To both women and babies. Hem kadınlara hem de bebeklere sunduğu birçok faydadan ötürü, faydanın sayesinde birçok sağlık örgütü ne yapıyor? Ee, anne sütünü ya da emzirmeyi tavsiye ediyor dedi. Çok genel, basic bir giriş cümlesiydi bu. Peki, since it is rich in antibodies and fatty acids dedi. Antibodiler tarafından ya da bakımından ve e, yağlı asitler bakımından zengin olduğu için supporting the development of an infant and its immune system, bebeğin gelişimi, buradaki infant yeni doğan, newborn baby demekti. Bebeğin gelişimini destekleyerek ve onun bağışıklık sistemini tabii ki destekleyerek anne sütü can definitely be said, kesinlikle söylenilebilir To be the ideal food for babies dedi. Bebekler için ideal yiyecek, ideal bir gıda olduğu söylenebilir diyor. Şimdi burada durmak istiyorum. Çünkü zaten is said'i görünce sorudaki is expressed'le bir çağrışım yaptı bana. Hatırladın mı? Bak burada is expressed demişti. Pasif bir şey attı, aktarma fiili. Burada da benzeri geldi. Can be definitely ya da can definitely be said dedi. Sonra bebekler için olduğunu biliyoruz zaten faydasının. Peki beneficial kelimesi geçti mi aynı şekilde? Hayır. Faydalı anlamına gelen bir sıfatla da yapabilirdi bunu, benzer, eş yakın anlamlı. Ama bak ideal food dedi. E, ideal gıda bebekler içindir diyorsa hakikaten o onun için faydalıdır olmuş oluyor. Yani beneficial'ın karşılığını parçada the ideal food for babies diye verdik. Güzel bir restatement oldu bence bu. Peki neden bebek için faydalı? Çünkü anne sütü antibody'ler tarafından ve yağlı asitler bakımından zenginmiş, bu bir. İkincisi, devam ediyoruz. Bebeğin gelişimini destekliyormuş. Hatta bir de onun bağışıklık sistemini destekliyor diyor. Bu kadar bilgi benim için şimdilik yeter. Bilgide boğulmayalım. Birinci soru buradan gelebilir diyorum ve hemen şıklara gidiyorum. Eğer şıklarla okuduğum yer match olursa, perfect match'i yakalarsam doğru cevap geliyor. Olmadı mı parçaya akıtmaya devam edeceğim. Kaldığım yerden okumaya e, ve bilgi bulmaya, toplamaya devam edeceğim. Şimdi birinci sorunun A şıkkı diyor ki anne sütü it dedi, ona gönderiyoruz yine. Supports the immune system of a baby. Bir bebeğin bağışıklık sistemini desteklemektedir. Bilgisi parçada okuduklarımıza göre true mu false mu? Supports'ı alırım. Destekliyor zaten vardı bakın. Immune system of a baby yani aynen geçti. True yazıyorum ama okumaya devam ediyorum. Çünkü daha çok erken. Bursa, it enhances. Enhance kelimesini çalıştık. Kelime derslerinde geçti. Çok sevdiğim bir fiil olduğunu söylemiştim. Boost diyebiliriz, develop diyebiliriz. Değerini yükseltmek, arttırmak demektir. İşte anne sütü ne yapıyor? Enhances the physical fitness of the mother diyor. Burada anneye olan faydasını henüz okumadığımız için A'nın doğruluğunu okudum ama B ile ilgili no idea, hiçbir fikrim yok. False da demiyorum ama geçiyorum şimdilik o şıkkı. Ceyhan, it is used as a medical supplement later in life dedi. Daha sonraki hayatımızda bir e, tıbbi bir takviye olarak o, kullanılır diye bir şey zaten okumamıştık. Yani aslında parçanın başında geçen en önemli faydalarından biri bebeğin bağışıklık sistemini desteklemektir. A şıkkı da direkt olarak bunu söylediği için bu soruda şu kutuladığım yere baktığınızda doğru cevap olarak A şıkkına gitmemiz gerekiyor. Hocam çok erken, ya başka bir şey gelir ve B'ye C'ye destek atarsa diyorsan da denemesi bedava. Sen burada bunu seçersin. Okudukça eğer diğer şıklar daha aklına yatar ve içine sinerse döner değiştirirsin. Ama soruyla didişmiyoruz ve bekletmiyoruz. Ee, az bilgiyle o soruyu yapabilecek kadar bilgiyle bir karar veriyoruz ve akıtıyoruz. Parça bittikten sonra daha hakim olduğum için Gerekli düzeltmeleri, değiştirmeleri minimum seviyede yapabiliriz. Bu soruda şimdilik benim içimde çok rahat, değiştireceğimizi de düşünmüyorum. Birinci sorunun cevabı A şıkkıydı. İkinci soruyla devam ediyorum. Şimdi soru kökü kapalı kutu olduğu için genel bir soru olduğunu söylemiştim, hatırla. We learn from the passage that diyor. Parçadan öğreniyoruz ki, tamam, çok güzel ama hiçbir ipucu vermiyor bize. Böyle durumlarda ben diyorum ki çaresizseniz çaresizsiniz. Çare şıklarda. Soru kökü genel olabilir ama şıkların genel olma gibi bir durum olamaz ki. Şıklar sana her türlü bir ipucu, bir data, bir kelime verecek. Yani bir tutunacak dalın olacak. Ama solid word olur, ama keyword olur. Oradan bir şey tırtıklayarak onunla ilgili parçada bir şey okursam orada zaten ikisini eşleştirmeye, perfect match'i yani true information'ı yakalamaya çalışabilirim. Ben de burada onu yapacağım. Soru kökü biz parçadan öğrenmekteyiz ki dedi ve bana attı topu. Hiçbir şey yok. A şıkkı diyor ki breastfeeding may cost more than expected. Bak şimdi burada çok güzel haber değeri olan bir şey söylüyor. Böyle bir şey parçada geçiyorsa zaten you can't miss it. Yani kaçıramazsın ki o bilgiyi. A şıkkındaki datayı al. Money talks değil mi? Orada para var. Diyor ki e, emzirme beklenilenden daha pahalı olabilir mi acaba? Bakarız. Parçada paranın, maliyetin geçtiği yer, şurayı highlightlamam lazım. Önemli kelimeler soru kökünden değil şıktan geldi arkadaşlar. May cost more than expected diyor. Bakalım böyle bir şey gerçekten var mı? A şıkkı true mu false mu? Sen taramaya, skim scan yapmaya başlayabilirsin mesela. Bursa, a health specialist should be consulted before starting breastfeeding diyor. Emzirmeye başlamadan önce bir sağlık uzmanına danışılmalıdır bilgisi. Parçada geçiyor mu? Bilmiyoruz. Bakacağız. Health specialist'i alırım. Consulted'ı alırım. Before alırım, belki after diyecek parçada. It makes a difference in meaning, anlamda büyük bir fark yaratacak o da. O yüzden before, after, while küçük ama önemlidir. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Bunlara da dikkat edeceğiz. Before starting breastfeeding dedi. Valla burada çok önemli ipuçları var. Emzirmeye başlamadan önce gerçekten sağlık uzmanına danışılmalıdır diyorsa parça, true information B şıkkıdır. B'yi işaretler geçeriz. Ceyhan, no special equipment. Hiçbir özel ekipman is required, is needed, gerektirilmiyor, gerekmiyor. Ne için? To breastfeed babies. E, bebekleri emzirmek için hiçbir özel ekipmana ihtiyaç yoktur bilgisi. Doğru mu yanlış mı? Zaten negatif olan şeyler çok dikkat çeker. Kuru kafalar diyordum ya. All'lar, never'lar, always'ler, işte completely'ler. Burada da no öyle bir kelime. Kuru kafa dediğimde direkt eleyin de istemiyorum bu arada. Sadece çok ekstrem olduğu için, çok aşırı uçları olduğu için görmesi de kolay seçmek için, elemesi de kolay demek istiyorum. No kelimesinin parçada bir şekilde karşılığı geçer ve sen bunu çok rahat görürsün. Bakalım kaldığımız yerden okumaya devam edeceğiz. Birinci soru için şu sarıyla kutuladığım yeri okumuştum ya, bıraktığın yerden okumaya devam ediyorsun. Diyor ki in the early days of breastfeeding.
Emzirmenin ilk günlerinde, başlangıç zamanlarında a newborn baby, bak hani sürekli infant demişti ya, bu sefer de yeni doğan bir bebek, primarily başlıca demekti hatırla, mainly, primarily, chiefly kelime derslerinde hep çalıştık ve karşımıza onlar hep geliyor bak. Gets colostrum diyor. Bak colostrum'un ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sonuçta ben basit bir İngilizce öğretmeniyim. Sağlıkçılar çok daha iyi bilecektir. İşte anne sütünün içinde bir kolostrum diye bir şey varmış. Bebek bunu alıyormuş. Peki bu ne hocam diyorsan sana parça teach de ediyor aynı zamanda. Hem öğretiyor hem de test ediyor, tamam mı? Bir öğretsin önce bize bunu. Which is thick. Bir kere kalın bir e, likitmiş, tamam, böyle e, yoğun bir likitmiş ve rich in antibodies diyor. Antibody'ler tarafından, bakımından zengin olan yoğun bir likit materyaldir kolostrum diyor ve it sustains the baby, bebeği muhafaza eder. Supports its immune system, bağışıklık sistemini destekler. Until the regular breast milk comes in. Düzenli olan e, anne sütü ta ki gelene kadar bebeğin bağışıklık sistemini destekliyor ve bebeği muhafaza ediyor. Yani aslında anne sütü ama ilk gelen sütten bahsediyoruz değil mi? Daha yoğun kıvamlı ve çok daha e, zengin içerikli, faydalı içerikli, işte bu kolostrummuş arkadaşlar. Bu arada itin altı çiziliydi ya, cevabı sen belki buldun ama ben asıl hedefimden uzaklaşmak istemiyorum. İkinci soru için devam ediyorum. Sen bu itin ne olduğunu da hemen şöyle bir kenara not al. Ben buldum zaten. Bebeği muhafaza eden, başka immune system, bağışıklık sistemini destekleyen, odaktaki haber değeri olan konumuz, bilgimiz neydi bizim? Hani o ilk gelen süttü, likit olan ama yoğun olan, yani kolostruma gideceğiz büyük ihtimalle. Şöyle bir onu da highlightlamak istiyorum ama takılma, devam et. Peki geldim. İkinci paragrafın son cümlesi artık. Breastfeeding may also be beneficial dedi. Bak burada beneficial'ı bir kez daha attı ama also dedi, zaten faydaya fayda ekliyor. Emzirme aynı zamanda bebeğin bilişsel gelişimi için de faydalıdır ve they can deliver better performance on intelligent tests later in their lives. Ve bu bebekler, yani anne sütünü emzir, e, emzirmeden faydalanan, anne sütünü bolca içen bebekler ne oluyor diyor. Bilişsel becerileri bakımından iyi gelişmiş oluyor ve onlar zeka testlerinde hayatlarının ilerleyen zamanlarında daha iyi performans gösterebilirler diyor. Bu da bir fayda. Bağışıklık sistemine faydası vardı. Bebeğin büyümesine katkı sağlıyor, onu koruyor, muhafaza ediyordu. Bilişsel becerilerine, gelişimine katkı sağlıyor. Aynı zamanda bir de zeka testlerinde çok daha iyi sonuçlar çıkarmasına sağlıyor gibi artılarını okumaya devam ediyoruz. Ama dikkat et, birinci sorunun diğer şıklarını destekleyen hiçbir şey okumadık. Şu an artık daha eminim birinci sorunun A olduğuna. Devam ediyoruz. Üçüncü paragraftayız. Some researchers have suggested that.
Bazı araştırmacılar desteklemektedir ya da iddia etmektedir ki women who don't breastfeed, hmm, emzirmeyen kadınlar, bak negatife geçti burada. Emzirmeyen kadınlar may be more likely to experience postpartum depression dedi. Hep de olasılıklardan bahsediyor. Kesin konuşmuyor. Gördün mü? Emzirmeyen kadınlar büyük oranda yaşamaya daha yatkındır, daha eğilimlidir. Neyi? Postpartum depression, doğum sonrası depresyonu yaşamaya daha eğilimlilerdir diyor. So, bu yüzden de it is possible that hormonal shifts relating to the breastfeeding may offer mental health benefits diyor. Emzirme ile ilişkili olan hormonal değişiklikler, gelgitler, shift dediği change demekti ya. Bu gelgitler diyor zihinsel sağlık faydalarını da beraberinde getiriyor olabilir diyor. Emzirmeyen annelerde doğum sonrası depresyon yaşandığı için aslında emzirmenin hormonal değişikliklere yol açmasının mental bakımdan faydalı olabileceğini söylüyor. Peki artıları gördük değil mi? Hala devam ediyor aslında faydalarından bahsetmeye ama bu sefer bebeğe olan faydası değil de anneye olan faydasından bahsetti değil mi? Peki şimdi geldi cost. Hatırladın mı? Sana demiştim ki A şıkkında geçen cost, oraya hatta bak dolar işareti yapmışım. Eğer böyle şeyler geçecekse, A şıkkı doğruysa benim de şimdi bununla ilgili bir şeyler okumam gerekiyor. Yani financial investment var ama finansal yatırımı does not require diyor. Yani emzirmek finansal bir yatırım gerektirmez. It is possible to breastfeed without any special supplies or equipment. Özel donanımlar, ekipmanlar, destekler olmadan emzirmek mümkündür. Bu yüzden de finansal bir yatırımı emzirmek gerektirmemektedir diyor. For people concerned about the cost of raising a child, bir çocuğu yetiştirmenin maliyetleriyle ilgili kaygılı olan insanlar için breastfeeding may offer significant savings. Emzirme önemli tasarrufları da yanında getirebilir diyor. Women who breastfeed, emziren kadınlar ve anneler may miss fewer days of work to care for unwell infants. İyi olmayan ya da hasta olan bebeklerine bakım sağlamak için çok daha az birkaç günlük bir kaybı ya da işe gitmeme durumunu deneyimleyebilir, tecrübe edebilirler diyor. Niye? Çünkü bebek daha az hasta olduğu için annenin işten izin almasına, rapor almasına gerek kalmıyor. İşte bu da sana nakit olarak dönüyor diyor. Potentially, potansiyel olarak da reducing the risk of lost, kayıp riskini azaltarak. Neyin kaybı? Income, gelir kaybı riskini azaltıyor. Due to unpaid sick leave, işte e, ödenmeyen hastalıktan kaynaklı olan izinlerden dolayı maaşında bir kesinti oluyor ya, işte bu yüzden diyor sen loss of income yaşıyorsun. Bunu da engellemiş oluyorsun diyor aslında bebeğini emzirdiğinde daha az hasta olduğu için. Enteresan bir bakış açısı. Peki hadi burada bir durayım artık. Bakıyorum ikinin A'sına. Breastfeeding may cost more than expected. True mu false mu?
Emzirmek beklenilenden çok daha fazla maliyete e, ya da işte pahalıya mal olabilir bilgisi tabii ki false arkadaşlar. Parça bunun just the opposite'ini söylemedi mi? Tam tersi geldi. Peki, geçtim B şıkkına. A health specialist should be consulted before starting breastfeeding. Hani orada no financial investment dedi ya, special supplies ve equipment da gerekmiyor demişti. Dolayısıyla bir sağlık uzmanına danışılması ile ilgili de bir bilgi yok. Belki güzel bir şey ama parça bunu söylemediği için bilmiyoruz. False diyoruz. Ceyhan, no special equipment is required to breastfeed babies. Zaten şurada son paragrafın ilk üç satırında aynen geçti arkadaşlar. Benzerini okuduk. No, uh, without any special supplies or equipment dedi. Without kelimesinin karşılığını no ile verdi. Special equipment zaten geçti. It is possible to breastfeed without var ve does not require diyor zaten. Bütün bunlar da no special equipment is required to breastfeed babies'e götürüyor. Özel bir ekipmana gerek yoktur bebeklere e, emzirmek için bilgisi okuduğumuz son paragraftaki kutuladığım ilk üç satıra göre doğru cevaptı. İkinci soru C şıkkıydı. Geldik üçüncü soruya. True false yapıyoruz biliyorsunuz artık burada. A'da true diyor, B'de false diyor. Doğru mu yanlış mı diyeceğiz. The health condition of a breastfed baby. Şurası benim X dediğim kriterim. Birinci kriterim bu. Anne sütüyle emzirilmiş olan bebeğin sağlık koşulları may be better, daha iyi olabilir. Neden daha iyi olabilir? Than the one who has not been given such a nourishment early in life. Bu tarz demek such a. Nourishment de besleme. Bu tarz bir beslemeyi hayatının erken yıllarında almamış olan bebeğe kıyasla en, anne sütüyle emzirilmiş olan bebeğin sağlık koşulları daha iyi olabilir bilgisi parçaya göre doğru mu yanlış mı? E şimdi ben zaten parçanın başından beri neredeyse şu tiklediğim her yerde ne yaptım? Anne sütünün ve emzirmenin faydalarını okudum. İlk üç paragraf özellikle bebeğe olan faydayı anlatırken some researchers'la başlayan şu paragrafta da anneye olan faydasını okumuştuk. Doğru mu? Buralarda da baby, bebeğe olan faydasını okumuştuk. E şimdi buraya kadar okuduğumuz yerden de aslında biz neyi anlıyoruz? Breastfeeding'in çocuklar için son derece ya da bebekler için son derece faydalı olduğunu anlıyoruz. Overall'a bakarsan gerçekten emzirilmiş bir bebeğin sağlık koşulları hem bilişsel gelişimi hem zeka testlerindeki durumu hem onu koruyan kolostruma alması ve aynı zamanda fatty asitler bakımından zengin olan anne sütü bebeğin hem fiziksel hem de mental sağlığına fayda getirmiş olmuyor mu? Evet, o zaman üçüncü soruda doğru cevabımız A şıkkı true olacaktı. Parçayı neredeyse bitirdik ve bayağı zorlu soruları arkamızda bıraktık.
Dördüncü soru ve beşinci soru refer sorusu olunca, zamir sorusu olunca onlar çok daha bence yapılabilir oluyor. Hele bu parçadaki ikinci paragraftaki it'in, it zamirinin neye karşılık geldiğini bulmak bizim için çok daha kolaydı. Çünkü biz ikinci paragrafı başka bir soru için okurken zaten onun üstünden geçmiştik, hatırlıyorsunuz. Cevabı da bulmuştuk. Ben de sizin için sarıyla highlightladım. It özne zamiri olarak geldi ve altı çizili bakın burada ve hemen ne yapıyorduk refer sorularında? Öne gidiyorduk. Yani bir önceki cümle olabilir ya da iki önceki cümleden de biraz daha geriden de alabilirsiniz. Ben de şuradan başladım tekrar. In the early days of breastfeeding, emzirmenin ilk günlerinde yeni doğan bebek başlıca olarak ilk olarak kolostrumu alıyor diyor. Bu da daha yoğun olan bir likittir ve antibodiler bakımından zengindir. Bu it denilen şey, yani o kolostrum, ilk süt var ya, sustains the baby, bebeği koruyor, muhafaza ediyor ve onun bağışıklık sistemini destekliyor ta ki düzenli anne sütü gelene kadar diyor. O zaman bu itin karşılığı nedir? İlk anne sütü anlamına gelen kolostrum, yani B şıkkıdır. Adana'da ne vardı? An infant's body, yeni doğan bir bebeğin vücudu demezsiniz sanırım. Breastfeeding bence buranın çeldiricisiydi. Çünkü konu ana tema emzirme olunca insanın aklına it eşittir breastfeeding olabilir mi acaba gibi gelse de hayır, bu soruda son derece spesifik bir terimi istedi bizden. It eşittir kolostrum, doğru cevap B şıkkıydı. Gördüğünüz gibi okurken soruları çözdük ve bir tam okuma yaptık. Beşinci soruya geldik ve son paragrafta okumadığım bir üç dört satırım kaldı zaten. Bu arada son soru bir zamir pronoun sorusu olmasaydı da benzer bir akış izleyecektim ben. Beşinci soru diyor ki son satırda geçen they zamiri neye karşılık gelmektedir? Özne zamiri olarak they'i, nesne zamiri olarak them'i kullanıyoruz. Son paragrafta da finansal bakımdan anne sütünün ve emzirmenin artılarını konuşuyorduk hatırlıyorsanız eğer. Ne diyordu? Finansal bir yatırım gerektirmiyor. Özel bir ekipmana da ihtiyacımız yok. Anne sütüyle be-, bebeği beslemenin önemli tasarruflar getirdiğini, significant saving'ler getirdiğini söyledi. Hatta ne dedi? Emziren anneler e, işten daha az izin almak durumunda kalabiliyor. Yani bu durumda da e, gelirinde bir kesinti yaşamıyor. Bebek hasta olmuyor, daha az hasta oluyor ya da dolayısıyla kesintilere uğramıyor maaşı demek istiyordu. Burayı anlamıştık zaten. Şimdi son üç satır even if ile başlıyorum. Dikkat et. Even if e rağmen anlamında although demek istiyor. Although, even if women decide to invest heavily in nursing supplies or require the assistance of a lactation consultant. Kadınlar büyük ölçüde yatırım yapmaya karar verseler bile neye? In nursing supplies, bakım, emzirme e, araç gereçlerine, takviyelerine ya da or require, gerek duyduklarına karar verseler bile neye? The assistance of a lactation consultant. İşte emzirme uzmanının, emzirme danışmanın ya da ebenin yaptığı bir şey değil mi bu?
Bunun danışmanlığına, asist yardımına ihtiyaç duyduğuna karar verse bile, yani her türlü bir bütçe ayırmaya karar verse bile kadınlar, they can still save money. Yine de para biriktirebilirler diyor. Due to the cost of formula, bu formülün maliyetinden dolayı bütün bunlara para harcamaya karar verseler bile kadınlar yine de tasarruf edip para biriktirmiş olabilirler diyor. Peki they dediği kim? Bu işi kim yapıyordu? Hatırla, women tabii ki, yani insanla ilgili bir çoğul e, zamir olarak they'i kullandık. A şıkkında women var. Doğru cevap A geliyor. Bursa'da finansal yatırımlar yani financial investments var, gitti arkadaşlar. Ceyhan'da da cost of raising a child dedi. Bir bebeği yetiştirmenin masrafları ve maliyetleri değildi. Beşinci soruda doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Böylece otuz ikinci dersin sonuna geldik. Güzel bir okuma parçasını birlikte analiz ettik, çevirdik ve beş tane de sorusunu çözdük. doksan derste kelime, okuma, gramer kitabımızla ilgili tüm detaylar açıklamada. K dört English nokta com'dan, Trendyol Hepsiburada gibi, e, alışveriş yerlerinden K dört English'in mağazasını ziyaret ederek de alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı ve bir sonraki dersi merakla beklemeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.